Hayır, ben dumanı görünce şey yaptım.
Şey, şeyler elektrik şey onlar yok, ağaç onlar da. Ha, geliyor geliyor.
Bir tane şey verdi. Yangın söndürme şeyi. Eskiden vanalar vardı ya. Hep iptal ettiler çoğu.
Ayşe, Azra gel buraya gel istersen Azra. Buradan güzel görünüyor. Azra.
Bak bizim itfaiyenin profesyonelliğine bak.
Kuru kuru çalılar nasıl kızıştı.
Bak bizim itfaiyenin profesyonel hareketleri vallahi çok profesyonel vallahi maşallah. Gerçekten güzel ha.
Ne göz varmış yemin ederim adamın ayağını yaptım be.
Önce kamerayı alıyorum. Şey yok. Ateş yok. Yok yok.
Bilmiyorum anne.
Onlar şey, o taraftan geldi. Bu tarafta hiç şey yok. Orada olsa bu tarafa
Göremiyorum ki.